Merhaba arkadaşlar, for döngü örneklerine devam ediyoruz. Bu örneğimizde listelerle birlikte for döngüsünün kullanımını göreceğiz. Şöyle bir örnek üzerinden gidelim. Kullanıcıdan peş peşe almış olduğumuz sayıları bir listeye kaydedilmesini sağlayacağız. Daha sonra girilen bu sayıların listeden okuyarak sayıların ortalamasını alacağız. Listede biliyorsunuz ki sıralı bir şekilde verilerimiz bellek üzerinde tutuluyordu. Mesela şöyle sayılar adında bir listemiz olsun arkadaşlar. Bunun içerisinde girmiş olduğumuz sayılar ne yapıyor? Peş peşe indis numarasına göre saklı tutuluyordu. Mesela burası 0. indis, 1. 2. 3. indis şeklinde saklı tutuluyordu. Şimdi biz kullanıcıdan almış olduğumuz sayıları bu listeye ilave edeceğiz. Listeye eleman eklemek için ne yapıyorduk? Hangi metodu kullanıyorduk? Sayılar listesine eleman eklemek için append metodunu kullanıyorduk. Bu listenin sonuna eleman eklemeyi sağlıyordu. Ve burada da kullanıcıdan input ile almış olduğumuz sayıları ne yapacağız? Yerleştireceğiz. Öncelikle boş bir tane liste oluşturacağız. Daha sonra içerisine eleman ekleme yöntemini kullanacağız. Yani şu append metodunu kullanarak kullanıcıdan input ile almış olduğumuz verileri yerleştirmiş olacağız. Evet, bu kısmını bir yapalım önce. Kullanıcıya önce soralım kaç tane sayı giriş yapılacak diye. Çünkü döngüyü de ona göre oluşturacağız. Şöyle diyelim, adet diyorum. Integer tipine dönüştürmemiz gerekiyor. Input dedikten sonra kaç adet sayı girilecek diyelim. Daha sonra bir tane boş liste oluşturmamız gerekiyor. Şöyle sayılar adında bir liste oluşturacağım. Bunu isterseniz şöyle de oluşturabilirsiniz. Boş bir liste oluşturabilirsiniz veya doğrudan köşeli parantezleri kullanarak da bir liste oluşturduğunuzu gösterebilirsiniz. Şimdi boş bir liste oluşturup içerisine kullanıcı tarafından girilen sayıları alacağız. For döngüsünü oluşturuyorum. İ döngü değişkenimiz olsun. In diyorum. Kaç defa dönecek bu döngü değişkenimiz? Range ile adet kadar dönmesi gerekiyor değil mi? Yani kullanıcı 5 girdiyse 5 defa dönmesi gerekiyor. 10 girdiyse eğer 10 defa dönmesi gerekiyor bu döngünün. Çünkü her döndüğünde de kullanıcıdan bir sayı alıp onu ne yapacağız? Sayılar listesine yazmış olacağız. Şimdi sayılar listesine eleman ekleyebilmek için append metodunu kullandığımızı söylemiştik. Append metodunun içerisine kullanıcıdan veri aldığımız yöntem neydi arkadaşlar? Şuradaki gibi değil mi? Bakın int input kaç adet sayı girilecek. Buraya da geliyorum int, çünkü integer tipte sayı alacağız. Input diyorum. Sayı giriniz diyeceğim ama şöyle f-string yöntemini kullanalım. Çünkü birinci sayı giriniz, ikinci sayı giriniz şeklinde göstermesi gerekiyor ekranda. İ'ninci sayıyı giriniz. Tabi burada bir eksikliğimiz var arkadaşlar. Çünkü bu şekilde yaptığımızda kullanıcı örnek olarak 10 sayısını girdiyse döngümüz kaçtan başlıyor? Range'i bu şekilde kullandığımızda sıfırdan işte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yani 10 diye girildiğinde aslında onun Sayıyı göstermediğini biliyoruz. Sıfırdan başlayıp 9'a kadar devam edecek. Toplamda kaç defa döngümüz dönmüş olacak? Yine 10 defa dönmüş olacak. Ama ben buraya ne yaptım bakın? İ'ninci sayıyı giriniz dedim. O zaman burada bana şöyle diyecek. Sıfırıncı sayıyı giriniz. Birinci sayıyı giriniz diyecek. Ama sıfırıncı sayıyı giriniz demesi hoş olmayacak değil mi? Bunu birinci sayı giriniz şeklinde ayarlamamız gerekiyor. O zaman şöyle yapacağım. Artı 1 diyorum. Sayıyı giriniz demiş olacağım bu şekilde yaparsam. Ha, isterseniz yapmadan bir test edelim. Şöyle göstereyim sizlere. Çalıştırdım uygulamayı. Önce kaç adet sayı girilecek diye soruyor bana. 5 adet girilsin. Bakın sıfırıncı sayıyı giriniz dedi. Bu şekilde göstermesi hoş olmayacak. Artı 1 diyerek ne yapacağız bunu? Birinci sayıyı giriniz şeklinde göstereceğiz. Evet, kaç adet sayı girilecek? 5 dedim. Bakın artık birinci sayıyı giriniz, ikinci sayıyı giriniz şeklinde gelecek. Şuraya iki nokta üst üste koyup bir boşluk bıraksak daha güzel olacak. Peki bu şekilde sayılarımızı kullanıcıdan almış olacağız. Peki. Şimdi bu sayıları bir de ekranda görüntüleyelim isterseniz en sonunda. For diyorum. Şimdi listeler üzerinde gezinirken arkadaşlar şu programı bir durduracağım. Listede bulunan elemanlar üzerinde gezinirken for döngüsünü şöyle yapacağız. Range metodunu kullanmayacağız arkadaşlar. Sayı diyorum. Sayı değişkenim olsun. Döngü değişkenim olarak sayıyı kullanacağım. Nereden gelecek bu sayı değişkenime sayılar? Sayılar listesinden gelecek. Bu ne anlama geliyor? Şöyle göstereyim hemen arkadaşlar. Biz bir liste oluşturduk değil mi? Sayılar adında bir liste oluşturduk. Buraya sayılarımızı girdik. İşte rastgele 15, 20, 25, 30 diye girdik. Şöyle girdik. Şimdi burada sayılar dediğimiz şey aslında şuradaki listemiz. Listemizin ismini yazdık. Bu listemizin içerisinde hangi değerler var? Bakıyor 10 sayısı var, 15 sayısı var, 20, 30, 40 sayısı var. Burada döngümüz her döndüğünde, şurada her döndüğünde buradaki sayıları sırayla sayı değişkenine alacaktır. Yani döngümüz ilk döndüğünde şu listemizde yer alan 10 sayısını alacak ve ben bunu print ile ekranda gösterebilirim. Sayı dediğimiz zaman. Döngümüz ikinciye döndüğünde tekrardan bu sefer 15 sayısını alacak. Döngümüz üçüncüye döndüğünde 20 sayısını alacak ve sayı değişkeninde saklı tutulacak. Her döndüğünde bir sonraki sayıyı alacak, ekranda gösterecek. Hemen yapalım arkadaşlar. Listemizdeki sayıların ekranda gösterilmesini sağlayalım ilk etapta. Sayı değişkenini göster diyorum. Evet, uygulamamızı çalıştırıyorum. Kaç adet sayı girilecek? 5 adet girilsin. Çok uzun tutmayalım programı. 10 sayısını girdim. 25 sayısını girdim. 13 girdim. 78 girdim. 95'i girdim. Enter'a bastığım anda bakın girdiğim sayıları ekranda sırayla gösterdi. 10, 25, 13 diye başlamıştı. 10, 25, 13, 78, 95 şeklinde sayılarımı göstermiş oldu. Yani burada yapılan işlem dediğim gibi arkadaşlar, sayılar listesine girmiş olduğum her sayı aslında şuraya yerleştirildiğini düşünün.
Şöyle liste şeklinde geldi. 10, 15, 25, işte 35 bu şekilde geldiğini varsayalım. Kullanıcı tarafından girildiğini varsayalım. Buradaki sayı ilk döngümüz döndüğünde 10 sayısını alacak ve ekranda gösterecek. Döngü tekrardan başa döndüğünde bu sefer listeden 15 sayısını alıp ekranda 15 sayısını gösterecek. Döngü tekrar döndüğünde bu sefer 25 sayısını alacak. Yani bu şekilde yüzlerce, binlerce elemanı ekranda görüntüleyebilmiş olacağız. Tabii bizim için sadece görüntülemek gerekmiyor. Biz aynı zamanda ne dedik? Ortalamasını alacağız dedik. Sayıların ortalamasını almamız gerekiyor. Öncelikle sayıları bir kere toplayacağız değil mi? Toplamamız gerekiyor. Geçen dersimizde kullanıcının girmiş olduğu sayıları toplayan uygulama yapmıştık. Şimdi tekrardan aynısını yapacağız. Toplam adında bir değişken oluşturuyorum ve ilk değerini, başlangıç değerini 0 yapıyorum. Şimdi gelecek olan her sayıyı da bu toplam değişkenine almamız gerekiyor. Sayı diyerek alıyoruz. Tabii toplamını bulmuş olacağız şimdi. Mesela kullanıcının girmiş olduğu şu 10, 25, 13, 78, 95 sayılarını toplamış olacağız. Daha sonra da bu toplamı kullanıcının girmiş olduğu sayı kadar bölmemiz gerekiyor ortalama almak için. Şöyle yapıyorum. Ortalama eşittir diyorum. Sayıların toplamını aldım. Bölü diyorum. Adet kadar. Yani kullanıcının girmiş olduğu adet kadar bölme işlemini yapacak. Ya da listenin uzunluğunu veren bir metodumuz vardı. Neydi? Len metoduydu. Len metoduyla listede kaç tane sayı olduğunu da bulabiliyoruz. Ve bu şekilde de yine adete bölmüş oluyoruz. İkisini de kullanabilirsiniz ama len metodunu da hatırlamış olalım. Bir liste içerisindeki eleman sayısını bana len metodu veriyordu. Evet, bu şekilde ortalamayı da hesapladık. Şimdi print ile artık ortalamayı yazdırabiliriz. Şimdi uygulamamızı bir çalıştıralım arkadaşlar. Kaç adet sayı girilecek? 5 adet sayı girilsin. 10, 20, 30, 40, 50 sayılarını giriyorum. Bakın ortalaması 30 dedi. Gerçekten de 30 mu? 50, 40 daha 90, 120, 140, 150. 150'yi de 5'e böldüğümüz zaman 30 sonucunu hesaplamış olduk. Evet arkadaşlar, bu da listelerin for döngüsüyle kullanım biçimidir. Range yerine listenin adını yazıyoruz ve listedeki her elemanı bir değişkene atıyoruz. Döngümüz her döndüğünde bir sonraki elemanı alıp ne yapabilirsiniz? Artık ister ekranda gösterirsiniz, isterseniz bir hesaplamaya tabi tutabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadarlıktı. Bir sonraki dersimizde yine listeler üzerinde çalışmalara devam edelim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.